Emin olsun ki Allahü Teala bir kulunun tövbe etmesinden o kadar çok seviniyor ki ıssız bir çölde devesini kaybetmiş olan bir kişinin devesini bulduğu anda sevinmesinden çok daha seviniyor. Sevinmek derken razı olmak gibi anla. Razı oluyor kulundan. Düşün bütün yiyeceğin, içeceğin, silahın, paran, pulun devenin üstünde. Issız bir çöldesin. Suyun, her şeyin orada yiyeceğinde deve kayboldu. Ölmek için bir ağacın dibine oturdun artık umudun bitti. O anda hop deven yanı başında devenip buldun. Nasıl sevinirsin? Hayatın kurtuldu ya deveyi bulmadın. Hayatını buldun. İşte diyor ki Resulullah Aleyhisselam. Allah senin tövbe etmenden çok daha fazlasını seviniyor. Yani çok daha fazla razı oluyor. Tövbe etmek bu kadar kıymetli Allah için. Allah'ımız buyuruyor ki. Eğer siz günah işleyen bir kavim olmasaydınız, hiç günah işleyen bir kavim olmasaydınız ki öyle bir kavim var. Kim o? Melekler. Hiç günahları yok. Zaten öyle bir kavim yaratmış Allah. Gereği yok başkasına yani. Melekler hiç günah işlemez. O yüzden şeytan da bir melekti diyenlere inanmayın. Ya bana eğitimde koca doçent söyledi bunu. Şeytan bir melek diye değil mi? Öyle diyorlar değil mi? Kim onlar? Ehli dalalet. Ehli sünnet ne diyor? Ki Kur'an söylüyor bunu. Şeytan cinlilerden. İsyan etmedi mi şeytan? Allah'a isyan etti. Meleklerden hiç duydunuz mu isyan edeni? Yani Cebrail aleyhisselam Ya Allah'ım şimdi ben vahiy götüremem dediğini duydunuz mu? <laughs> ya yani böyle bir şey Yok ki böyle bir şey Şeytana secde et, ne de etmedi dedi etmedi melun Demek ki melek değil o Melekler günah işlemiyor zaten Eğer diyor siz de insan olarak Hiç günah işlemeseydiniz Allah diyor ki sizi yok ederdim Yerinizi günah işleyenlerini yaratırdım He demek Allah günahı çok mu seviyor Bunu anlamıyoruz tabi buradan Şu var burada Günah işleyip de hemen tövbe etmemizi çok seviyor Allah. Çok seviyor. Neden çok seviyor biliyor musun? Diyor ki Allah bak kulum günah işledi. Pişman oldu ama bildi ki affedecek olan tek makam benim. Benden af diledi işte şimdi ben de onu affediyorum diyor. Allah bunu seviyor.